Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Tecno Spark 10 Pro ekran değişiminin nasıl yapıldığını detaylı olarak sizlere videomuzda göstereceğiz. Telefonumuzun ekranı hasarlı olduğundan dolayı biz bunu komple ekran değişimini sağlayacağız. Öncelikle telefonumuzun arka kapağına 50-60 derece bir ısı uygulayarak arka kapağını söküyoruz. Tecno Spark 10 Pro ile ilgili yaptığımız işlemler ekran değişimi, arka kapak değişimi, batarya değişimi, ön cam değişimi ve benzeri bütün işlemleri 1-2 saat içinde cep telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan onarımını gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Evet, Tecno Spark 10 Pro şu anda videomuzda ekran değişimini yapıyoruz. İşlemleri dikkatli bir şekilde yapmak için siz bir şekilde işlemlerimize devam edeceğiz. Ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da arkadaşlar ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı bize yazabilirsiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdilik sizlere iyi seyirler diliyoruz.